Arkadaşlar az önce biraz ara verdim çünkü benim telefonuma çok depolama alanı olmadığı için e, tabletime gönderiyorum e, videoları. Sonra buradan editleyeceğim. Çünkü alanım olmadığı için telefonumda, aslında tabletimde altmış dört gigabayt, telefonumda ama e, tabletimde çok alan kaplayan şeyler yok. Telefonumda öyle olduğu için alanım yetmiyor. Bu yüzden çektiğim videoları hemen tablete gönderiyorum. Telefonumdan siliyorum. Böylece video çekiyorum. Yani çok emek veriyorum. Lütfen videomu beğenin. Bir de bu benim ilk videom. altıncı sınıfım bu arada, söylemiş miydim? Bu e, to do listimi yapıyorum işte şimdi. Fenden notlar çıkar demişim. Fenden notlar çıkarıyorum böyle tabletten ve yazımın kusuruna bakmayın. Bakın burada önceden bir şey yazmışım. Bu, bunu klavyeden yazmıştım. O yüzden böyle çok güzel. Ben buna aslında ben benim yazım da güzel arkadaşlar ama şu an buna hiç özenmediğim için böyle. Özenmiyorum yazına şu anda. Neyse devam edelim. Tonguç izliyorum buradan. Size de öneriyorum. O sırada not alıyorum ve böyle bir şey aldım yanıma. Ee, bunu yiyeceğim şimdi. Reklam değil yani. Eti bana neden sponsor olsun ki? Ben niye reklamını yapayım? Neyse devam edelim. Bir de ilk videomda bazı hatalar olabilir. Lütfen bunları görmezden gelin. Ve lütfen hatalarımı söyleyin. Ee, ama eleştiri şeklinde, yani kötü yorum şeklinde değil. O zaman başlayalım ve bunu canınız çektiyse özür dilerim. Bir de arkadaşlar ben ortaokul olduğum için okula e, tabletimi götüremiyorum ve çoğu kişi üniversite, yani üniversiteye giden çoğu kişi iPad kullanıyor veya işte bir tablet kullanıyor ve tabletinden notlar alıyor derslerde falan. Ben e, okulda not alıyorum. Sonra eve gelince tabletime not çıkarıyorum. Çünkü bilmiyorum yani tabletten yazmak hoşuma gidiyor. O yüzden yani bence tabletten not çıkarmanın bir yaşı, sınıfı yoktur. Bir de yazım dediğim gibi çok kötü şu anda çünkü gram özenmiyorum yani.
Ay durun arkadaşlar, kronometreyi devam ettireyim. on beş dakikada çalışıyormuşum. on altı dakika olacak hemen hemen. Şu anda daha çok çalışamadım. Arkadaşlar şimdi baktım ve otuz dakika olmuş. Ee, hedefim, yani aslında hedef falan koymadım kendime ama yani bir saati geçsin istiyorum. Bir de zaten Tonguç'un videosunu bitirince notlarım bitmiş olacak. Notlarımı e, en son çalışacağım ama notlarımı yazdıktan sonra. Sonra da burada zaten yazdığım gibi matematikten test çözeceğim. Sonra fenden test çözeceğim. Öyle yani. Arkadaşlar şimdi ben buradan baka baka yazacağım. Bunu nasıl yapıyorsun ee, diye de soranlar olabilir. Şimdi şurada üstte bir üç nokta çıkıyor. Aa, bir dakika. Kız. Nereye gitti o? Heh, bakın burada. Split View diye bir şey var. Sonra buradan açacağımız uygulamayı seçiyoruz. Ve burada çıkıyor bakın. İki tane ayırdı böyle. Buradan baka baka <laughs> yazacağım böyle. Yani ekranı ikiye ayırmak çok iyi. Hatta böyle ayarlayabiliyoruz şu şekilde mesela. Ama böyle çok şey olur. Tam yarı yarıya ayıracağım. Evet. Böyle yapabiliriz. Ha, diyebilirsiniz niye hepsini yaz, yani niye hepsini yazıyorsun böyle şuradaki ve buradaki gibi işte şey yap diyebilirsiniz. Fotoğrafını çekip koy diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar ben daha çok yazarak öğreniyorum. O yüzden onları niye yazmadın o zaman öğrenemezsin derseniz onları zaten tekrar edeceğim. Buradaki bütün yazdıklarımı en sonunda tekrar edeceğim zaten. Bir saniye arkadaşlar, bence ben bunu nereye yazayım? Buradan mı başlayayım yazmaya? Ama şu kalemin rengini bir siyah yapalım.
Buradan başlayalım. Arkadaşlar kalemimi ince yapayım dedim. Belki size göre böyle daha güzel gelebilir ama ben kalın kalem seviyorum. <laughs> Aslında normal deftere yazarken ince severim. Mesela burada da bakın ince. Ay kamera kaydı dur. <laughs> Ee, bakın ince. Ama ben tabletimden not tutarken kalın olmasını seviyorum ki bu da bayağı kalın görüyorsunuz. Ve pankreas. Neden? Burada çizgi var, siyah bir çizgi var acaba? Gitti, tamam. Ee, o zaman yazmaya başlayalım. Bakın aradaki farka buraya da A yazayım. Size göre yüksek ihtimalle bu daha güzeldir ama benim hoşuma böyle gidiyor arkadaşlar. Yani bunun çok bir önemi yok zaten, yani yazım isterse şöyle olsun yani. Böyle olsun, ne fark eder ki yani.
Bu şekilde notlarımı aldım. Eğer altıncı sınıfsanız siz de ve sindirim sisteminde zorlanıyorsanız, ben aslında fenin çoğu konusunda zorlanıyorum. Ama bugün sindirim sistemine çalışmak istedim. Siz de buradan bakıp notlarınızı alabilirsiniz. Bu arada yeşil yazdığım için şurada çizdiğim şeyler falan tam belli olmamış. Neyse, bu sorun değil. Ee, şimdi buradaki şeyi yaptık. Fenden notlar çıkardık ama biraz daha çıkaracağız. Daha bitmedi. Hatta süremize bakalım. Ben durdurmuştum az önce çünkü şu anda çalışmıyorum ve bir saat altı dakikadır <laughs> fenden notlar çıkarıyorum. Aynı zamanda da çalışmış oluyorum. Bu e, videonun bitmesine ne kadar kalmış? on üç dakika kalmış. on üç dakika e, bana bir on yedi dakika falan olur notlarda birlikte yaptığım için. Yani öyle. Bu, bunu bitirdikten sonra da matematik test çözeceğim ve bu siz fark etmiyorsunuz ama bu videolar, bu videoyu çekmem gerçekten o kadar zor ki. Çünkü depolama alanım sürekli doluyor, sürekli videom kapanıyor. Ben tekrardan açıyorum falan ama siz hiç bilmiyorsunuz bunları. Onlar hep, hep kamera arkasında olan şeyler. Lütfen videoya like atın, çok mutlu olurum. Neyse, e, dersimize devam edelim. Arkadaşlar ya ben böyle ekran görüntüsü alıp şey yapmaya başladım tekrardan. Çok uğraşmayacağım not almakla. Çünkü e, çok vaktim gidiyor yani. Çok vaktim gitmiyor aslında ama ben boşuna zamanım gitmesin diye yapıyorum. Bunu buraya koyacağız ve bu sayfa artık bittiği için yeni sayfaya geçelim. Ama bakın bu sayfa krem rengi, yani sarı olmuş. Bunu şuradan şablonu değiştir diyerek beyaz yapacağım. Kare kağıt olsun. Evet, şimdi devam edelim. Şimdi buna iki saat uğraşacaktım. Yani uğraşılma değil ama ne bileyim yazacaktım. Daha bitmemişti mesela.
Sağlayan şey de yemek borusudur.
Arkadaşlar aslında aynı zamanda burada e, videoyu da izliyorum. Yani sadece burada yazan yazıları geçirmiyorum. Öncelikle dinliyorum. Sonra en sonunda not alıyorum. Yani ben böyle çalışınca bilmiyorum aklımda kalıyor. Daha iyi oluyor diye düşünüyorum.
Arkadaşlar benim başım çok ağrımaya başladı. Galiba e, Tonguç izlediğim için. Bu yüzden biraz şimdi mola vereceğim. Ne kadar sürelik mola vereceğim? on dakikalık bir mola vereceğim. on dakika sonrasında alarm kuracağım. Şu an saat iki elli dokuz, üç olsun. Ee, üçü on geçe. Evet. üçü on geçe alarmım çalacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere alarmım çalıyor. Şimdi çalışmaya devam edebiliriz. Şimdi bunu izlemeye devam edeceğiz. Kaç dakika kalmış? on dakika kalmış. Ama gerçekten çok sıkıldım. Fenden nefret ediyorum. Fen dersini kim üretti ya? <laughs> Olsun. Her şeye rağmen çalışacağız. Mecburuz çünkü.
Burada taksi.
Arkadaşlar yok, ben gerçekten dayanamıyorum. Yani şimdi diyeceksin abartma. Başlatayım şunu da. Evet, çünkü az önce başlatmadım izlerken ama abartma diyeceksiniz. Ama arkadaşlar bakın, sevmediğiniz bir derse çalışmak kadar kötü bir şey yok. Bu yüzden e, buna biraz ara vereceğim. Yani ara verdin zaten diyeceksiniz ama şimdi matematik testi çözeceğim. Ve matematikten test çözdükten sonra tekrardan e, bu videoyu izlemeye devam edeceğim. Sonra bu videoyu izleyip notlarımı da çıkardıktan sonra ve notlarıma çalıştıktan sonra en sonunda fenden test çözeceğim. Şunu da durdurayım <laughs> artık. Fenden test çözeceğim. Yani böyle bugünlük bu kadar çalışacağım arkadaşlar. Ve bugün belki e, sabahlayabilirim artık. Bilmiyorum çünkü yarın okul yok. E, sabahlarım belki sabaha kadar da çalışabilirim. Bilmiyorum. Ama şimdilik bu kadar çalışacağım. E, o zaman matematikten test çözmeye başlayalım. E, şöyle bir şeyim var. Bunu da eğitime ekleyeyim. Bu da e, benim matematik test kitabımın e, yayını Fenomen ve Fenomen video çözüm. Burada yapamadığım soruları anlatıyor. Yani işlemlerle detaylı bir şekilde anlatıyor. Yapamadığım soru olursa oradan bakıyorum. Şimdi hemen test kitabımı getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi test kitabımı getirdim. Bundan çözeceğim ama açıyı değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü böyle bakın çok gözükmeyen gözüküyor ama daha çok tablet gözüküyor o yüzden. Arkadaşlar şimdi böyle bir açı yaptım. Bakalım yüzüm gözüküyor mu? Şimdi çalışmaya başlayacağım. Süreyi de başlatıyorum.
Arkadaşlar ben çözmeye devam ediyordum ki yani tam bu soruyu çözerken e, kayıt ke, kay, kayıt <laughs> kayıt kesilmiş. Bunları çözerken çıkmamış. Zaten bu boş. Bunu da böyle yapmıştım. Bu soruya tam geçmiştim. Bakın altını çizmiştim. Daha çözmemiştim. Dedim ki bir e, kayıt ne durumda diye bakayım. Dedim ki durdurulmuş, yani depolama alanından dolayı galiba. Arkadaşlar şu anda gerçekten çıldırmak üzereyim. Şu anda tabletten çekim yapıyorum. Şakasız tabletten çekiyorum kocaman. Ee, hatta aynadan göstereyim. Gördüğünüz üzere tabletten çekiyorum. Görüyor musunuz? Artık silecek şey kalmadı yani. Bu yüzden çekemiyorum, çıldıracağım. Böyle çözeceğiz artık arkadaşlar. Biraz yakın olacak ama mecbur böyle olacak. Burada sıfır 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 ve benim tabletimden tutmam gerekiyor o zaman kronometreyi. Veya bir saniye tabletimden bakayım. bir saat otuz üç dakika olmuş. Onun üzerinden eklerim artık. Çünkü yapacak bir şey yok yani. Depolama alanım izin vermiyor. Neyse. Tekrardan hızlı çekime geçiş yapılsın. Galiba bu testi de bitirdikten sonra matematikten başka çözmeyeceğim. Çünkü sinirlerim bozuldu. İki saattir depolama alanıyla uğraşıyorum ama depolama alanıyla falan uğraşırken yani ders dışında bir şey yaptığımda süreyi durduruyorum arkadaşlar tabii ki de. Onu da söyleyeyim yani. Yoksa kendinizi <laughs> kandırmış olursunuz yani ben bu kadar çalıştım diye anlatırsınız ama oysa ki daha az çalışmış olursunuz. Arkadaşlar ben bırakıyorum ya. Gerçekten çok sinirim bozuldu. Neden bilmiyorum ama şu an tüm çalışma isteğim gitti. Evet, e, çalışma isteğimiz gidince bırakmamamız gerekiyor. Bunda farkındayım ama arkadaşlar bilmiyorum, başka zaman devam edeceğim. Belki bugün sabahlarım dediğim gibi onu da başka video çekerim. Ee, çünkü yani bugün çekemem diye düşünüyorum. Bu videoyla birleşir, birleştirirsem onu çok uzar. Şu to do listemizde de fenden test çözemedim arkadaşlar. Fenden notlar çıkardık mı çıkardık. Tamamlamasak da çıkardık. Matematikten test çözdük mü çözdük. Fenden test çözemedik. Çarpı koyuyoruz.
Evet. Bu arada bu to do listi de evde buldum arkadaşlar. Nereden çıktığını falan hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, şunu da hatta durduralım. Ee, altı dakika bu. Tabletteki de saat otuz üç dakikaydı. Yani otuz dokuz, bir saat otuz dokuz dakika falan çalıştım. Yani iyi mi? Pek değil. Çünkü yani ben daha fazla çalışmayı hedeflerdim. Yani şu üçünü yapmak bile üç saat falan sürebilirdi. Ama ben kısa kestim. Çünkü bilmiyorum yani. Bir anda bütün çalışma isteğim gitti. Ee, ama böyle yapmamam gerekiyordu. Farkındayım. Biraz yanlış yaptık. Ee, olsun artık. Bu kadardı. Görüşürüz.